Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun tanıtacağım. Oyunumuzun ismi Etiket Tofaş. Ve oyuna bir girelim. Oyun arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neon var. Oyunda neon var. Sonra buradan rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle. Rengini falan ayarlayabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar sunroofumuz var gördüğünüz gibi. Burada bir şey. Ve böyle gelin arabası yapabiliyoruz. Gelin arabası. Tabii ben bunu kullanıyorum. Spoiler'da bu var, bu var, bu var, bu var, bunlar var işte. Bir de boş var şöyle. Ben bunu tercih ettim. <coughs> Velde zaten BBS. Bunun adı neydi ben de bilmiyorum. Alt kol Adana yeşil jant. Ben 5 kol tercih ediyorum. Ötekiler fazla iyi olmuyor. Bir de şu iyi oluyor ama tercih etmiyorum ben. Burada tampon değiştirebiliyoruz. Bir şöyle tampon sökülüyor. Normal böyle bir tampon. Bir de bu tampon var. Ben bunu kullandım. Panjura geldiğimizde bir böyle panjur var. Bir böyle panjur var. Bir de böyle panjur var. Ben bunu kullandım. Direksiyona geldiğimizde böyle bir G20 mi G30 mu ne direksiyonu var. Normal bu kendi şeyi. Bir de böyle bir şeyi var. Direksiyon. Kendi orijinal direksiyonu, bir de G20 direksiyonu var. Hoparlör olarak tek bu var. Başka seçenek yok. Bir boş var zaten. Teyp geldiğimizde bu var. Bu var. Bu var orijinali. Ben bunu kullandım. Koltuk olarak bu var. Bu var. Bir de orijinal koltuğu var. Hoparlöre geldiğimizde böyle bir hoparlörümüz var. Bir de böyle var. Bir de böyle var. Kaputta bu var. Şuradan bir egzoz çıkıyor. Bu var. Bu var. Bir de normal orijinal şey var. Sonra arka şey tampon böyle. Böyle sökülebiliyor. Bir de böyle şey var. İç aksesuarlara geldiğimizde bir bu var. Bir de bu var. Bir de normal orijinali. Ben bunu kullanıyorum. Egzoz olarak çift şey var. Orijinal var. Bir de böyle 60'lık boru var. Ben çifti tercih ediyorum. Şimdi oyuna bir girelim arkadaşlar.
Online var arkadaşlar. Bir de single player var. Ben single player'e gireceğim. Yalnız odaya. Oyun arkadaşlar şöyle bagajı aç kısmı var. Şöyle açılıyor bagaj. Oyun ilk bir kasıyor ilk girdiğinde ama sonra hiç kasmıyor. Buradan air süspansiyon var arkadaşlar. Şöyle kaldırıp indirebiliyorsunuz. Ben full basıyorum. Hafif de şöyle kamber veriyorsunuz. Sonra arkadaşlar renkli far var. Şöyle ben mavi yapacağım. Siz artık hangisini isterseniz. Şöyle mavi oluyor. Sonra iç kameraya geldiğimizde böyle. Hassasiyet çok güzel. Oyun dediğim gibi ilk bir kasıyor girdiğinde. Bu arada adamın elinde tespih var. Bu. Neyse. Oyun ilk gördüğünüzde böyle kasıyor arkadaşlar ama sonra bir 5-10 dakika falan oynadığınızda hemen kasma gidiyor. Lan dayı. Tokatlayayım mı lan bunu? Tokat baba. Bas. İşte gördün mü bana çarpmak neymiş? Oyun biraz kasıyor ama sonradan düzeliyor. Şu direksiyona bak ya, çok iyi. Bu arada teypte Müslüm Gürses var. Ne alaka? Şöyle bir de buradaki yola gidelim. Oyunda arkadaşlar drift atabiliyoruz. Şöyle. Kamera açılarımız da var. Şöyle bir de şöyle bir yanlayalım diyeceğim. Bunun bir de drift modu var. Öğren de drift alın. Gene kaymıyor. Mesela bak gene kaymıyor. Daha deminki gibi aynısı. Yani siz normal simülatör yapın. En azından biraz daha iyi drift atıyor. Baksanıza. En azından biraz daha iyi drift atıyor.
Arkadaşlar bu oyuna şey getirseler mesela, bazı oyunlarda oluyor, radyo getirseler iyi olacak. Şöyle sesini açayım biraz dinleyin. Ama öncesinde biraz turboyu kapatalım. İşte tek sıkıntısı virajdan çıkabiliyor. Yani yavaş olmanız lazım virajda falan. Size şöyle bir yalnız bırakıyorum. Yağmur, yağmur. En azından biraz ara gaz verebiliyor. Hatta şurada bir drift atalım. Diyorum olmuyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ama var ya, bekleyin. Bir de kasisler var arkadaşlar. Kasislerden geçmesi çok iyi böyle. İşte burada yanlanır. Bekle, şunu mu yapalım? Of of of. Yakıyor be. Ama arkadaşlar bir sıkıntı var. Plaka falan kendimiz yapamıyoruz. Bir de mesela tam şu farın altında mavi bir şey var. Orayı böyle yazı yazsak güzel olur aslında. Mesela tamponu söktüğümüzde tamponuna bir şey yazmak. Mesela rol falan. Böyle bir şeyler yazsak. Güzel olur aslında. Yapımcı bizi izliyorsa yapar herhalde ya.
Tek sıkıntı virajlar çok keskin. Tofaş hemen şeyini kaybediyor, kontrolünü. Arkadan vereceğim müziği. Oh, ne iyi olur be. Tadından yenmez. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.